Gel bakalım oğlum, otur şöyle yanıma. Bizim yılda 7-8 ayımız burada geçer. Aşağısı da Taşköprü, yukarıda Hırsız Ormanı, çayırları pekiştirir. Bu arada bizim mazimiz, anılarımız çoktur. Oyun oynarız. Olluya sopa atarız, seksek yaparız, boy ölçüsü olur. Kuşların yuvasını bozan kim varsa her türlü anı olur. Çayıra. Köyden geldiğimiz anda herkes ekmek azığını bir ağaca asar. Biz de uyanıklarda o ağaçlarda azığını yer, sadece az somun ekmeği kalır. Böyle anılarımız var. Bizim buralarda çok böyle gezen, şiir yazan, roman gibi anlatanlar çok olur. Şiir yazanlar olurdu. Aşıklar olurdu. Ağaçların arkasına aşıklar saklanır. Kimisi kaşınır, kimisi bakınır. İşte böyle <laughs> şiirler yazılırdı. Çocuklar çok olur, ollukta yıkanırlar, suyu bulatırlar. Onları döveriz, bazen söveriz. Oyun oynarız. Ayakkabımızı saklarlar, aradırlar, ayağımıza diken batar, takılarız. Böyle muhabbet, sohbetlerimiz bol olurdu. Artık yaşlandık. Bazıları kim geliyor, kim gidiyor artık bilmiyorum.
Güreş tutardık. Ay benim sırtım yere gelmedi daha güreş tutmakta. Oldu. Oyunlar oynanırdı. Haydi gel bir yürüyeyim seninle.
Bizim çayır mazi dolu. İster şiir yaz, ister roman. İster kaşın, ister düşün. İsterse sakın, isterse bakın. Bizim çayır mazi dolu. Hırsız ormanıyla Taşköprü sınırları kesiştirir. Laklak Pınarı Gövemcik mazileri pekiştirir. Kovaları çayırları, yeşil eder yerleri, siperleri dereleri, yemişlerin tepeleri, tazeler anıları. Havası suyu da hasta eder insanları. Asalağı sineği de aşı yapar insanlara.